Ocağın altını kapattım. Şartelleri indirdim. Evden çıkmadan her şeyi kontrol ettim. Kapıyı iyice kilitledim. Çünkü hemen dönemeyebilirim. Her an bir kadın gibi ölebilirim. Henüz taze kanım. Yaralarım iyileşmedi. Daha dün evime yürürken can sıkıntısı uğruna lime lime edildi bedenim. Henüz kurumadı toprağım, çürümedi cesedim. Ayrılmak için gittiğim caninin evinde parça parça bir varile sığdırıldı bedenim. Çamaşırları yıkadım. Ütüledim, katladım. Bulaşıkları hallettim. Arkamda yarım bir iş bırakmadım. Çünkü her an elden ayaktan düşebilirim. Her an bir kadın gibi gözden kaybolabilirim. Henüz yeni öğrendim kocamın aldatma hikayesini. Ellerinde can verdim. Canımdır işte sus payım. Hala atlatamadım travmalarımı. Derimi kazısam da silemem o lanet gecenin ya da gündüzün izini. Daha dün tecavüze uğradı bedenim. Rızam yoktu. Bağırdım da engelleyemedim. Bana düşen her neyse, şu kadın bedenine biçilen görev her neyse, hepsini eksiksiz yerine getirdim de çıktım. Sokağa çıkarken bin kez arkamı kolladım. Adımlarımı sakin, kahkahalarımı sessiz attım. Beni koruyacağını söylediğiniz her neyse hepsini yaptım. Sevgilime boyun eğdim. Amacı beni korumaktı. Babam korumak için döverdi. Yoldaki amca korumak için kızardı. Üstümü süzen genç bile bu yüzden bakardı. Tüm bu erkekler beni kimden korurdu?
Karşılaşmışken veda edelim. Çünkü bir daha görüşemeyebiliriz. Geri dönemeyebilir. Bir daha nefes alamayabilirim. Her an bir kadın gibi ölebilirim. Bir kadın gibi öldürülebilirim. Bir kadın kaderi benim kaderim.